Ben babamın en hüzünlü yanıyım. Ben babamın aslan kahramanıyım. Öyle değil mi baba? Gözlerin kıpkırmızı. Çok mu ağladın? Baba, o geceyi bir de benden dinle. Ama her zamanki gibi dinle, tebessümle. Rüyamda kanat sesleri duydum. Ardından muhteşem bir koku yayıldı etrafa. Sanki biraz gül, biraz leylaktı. Sonra otuz kuş gördüm, hepsi beyazdı. Otuz kuş gökyüzüne şehadet diye yazdı. Bir ses duydum. Hayırdır dedim. Hayırdır dediler. Çukur kuyudaki gökyüzü gibiydi uçtukları yer. Ve beni tutup gökyüzüne yükselttiler. Kanatlarında kan vardı. Hayırdır dedim. Hadi sen de uç. Bizden hızlı uçabilirsin dediler. Otuz kuş beni boşluğa bıraktı baba. Birden uyandım. Hayır olur dedim. Meğer gecesi vatanım için kabus olacak bir gün uyanmışsın. Gökyüzünün yıldızlarını çalıp omuzlarıma takan hainler gördüm o gece. Ruhlar yoktu. Korkar mı senin oğlun, korkmaz, korkmadım. Zekai Paşam aradı baba. Bir hain adamlarıyla birlikte size yaklaşıyor. O makam senin namusundur Ömer. Ben gelene kadar namusumu koru. Gerekirse o vatan hainini vur. Vazifenin sonunda şehadet de var Ömer. Hakkımı helal et. Paşam şehadet der demez yine kulağıma kanat sesler geldi baba. Rüyadır, rüya değil ama uyanıktım. Muhteşem bir koku yayıldı odaya. Bir şey oldu o an. Sanki ellerim omuzlarıma çeliklendi. Sanki tek başıma tüm dünyayla savaşabilirdim. Hızlanıp bahçeye çıktım. Hainin etrafında karanlık yüzlü adamlar vardı. Bir aslanın karşısında duran çakallar gibiydiler. Engellemeye çalıştım, durmadılar. Ben de silahımı çektim. Baş haini alnından vurdum.
Yine kuşlar gördüm baba. Bana doğru uçuyorlardı. Otuz kuş kanat sesleri. Vücuduma dokunan ve kanatlarında kan. Sala sesi geldi yırtan, gökleri yırtan muhteşem bir koku. Gül mü, leylak mı içime yayılan. Ve çukur kuyunun gökyüzü, masmavi, bulutsuz ve sessiz. Ve sessizlik. İçimde huzur gökyüzündeyim. Ama artık kuşlar beni tutmuyor baba. Uçuyorum ve onlardan hızlıyım. Meğer ben şehit olmuşum baba. Baba, yalnız değilim burada. Yine ordudayım, şehitler ordusunda. Baba, ne oldu biliyor musun? Peygamber alınlarımızdan öptü. Şehitlere buyurdu ki, kardeşlerinizi tebrik edin. Bunlar benim garip şehitlerimdir. Çünkü sizler düşmanla savaşırken şehit oldunuz. Bunlar kardeş bildikleri hainlerle savaştı. Sizlerin silahları vardı ama bunlar silahsızdı. Sizler tanklarla savaştınız. Bunlarsa kendileri altında ezildi. Sizler uçaklarla düşmanı bombalarken şehit oldunuz. Ama bunlar kendi uçaklarından atılan bombaları göğüslerine siper etti. Bunlar benim gariplerimdir. Tebrik edin kardeşlerinizi. Baba, milletime söyle. Al bayrağın dalgalandığı her yerde biz varız. Paşama söyle. Namusumu çiğnetmedim. Anama, çocuklarıma, eşime, kardeşlerime söyle, de ki Ömer size bir vatan bıraktı. Çekinmeden bu vatan bizim diyebilirsiniz. Çünkü bedelini ödedim. Baba, ben oğluma Ertuğrul'a bu vatan için şehit olmayı öğrettim. Sen de bana öğrettiğin gibi vatan için yaşamayı öğret. Bu vatan sizin baba. Otuz kurşun yedim. Bedelini ödedim babacığım. Hürmetle ellerinden öperim. Ben babamın en hüzünlü yanıyım. Ben babamın aslan kahramanıyım. Ben vatanımın asil kahramanıyım. Ruhun şad olsun şehidim. Cenab-ı Hak tüm şehitlerimizin şehadetini kabul eylesin. Amin.